Yerdeki siyah çizgiyi ufak tefek direksiyon oynamalarıyla bulup tam üstüne aracı düz bir şekilde oturtmanız lazım. Evet, adayımız da şimdi onu arıyor. Biraz daha. Bravo, tamam. Düzelt direksiyonunu. Harika. Geri gelerek ölçünü alabilirsin şimdi. Şimdi yerdeki, bakın buradaki sarı çizgiyi görüyor musun? Tekerini tam oraya oturtması lazım. Bravo. Biraz daha, biraz daha. Ya tam sağa çevirir misin? Tamam, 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 tamam. Tam sağa girebilirsin. Tamam, şimdi tam sağ yapıp giriyor. Evet, devam et, devam et, devam et. Çok güzel. Yeterli, çıkabilirsin. Gayet güzel. Çıkarken sınırsız hakkınız var. Rahatlıkla çıkabilirsiniz. İstediğiniz kadar hamle yapabilirsiniz. Değmesin. Tamam. Sola dikkat etmen lazım. Biraz sağa açarak gelir misin? Sola açarak gel. Sola açarak gel biraz. Gelsin, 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 gelsin. Tamam, şimdi tam sol. Bravo. Çok güzel, çıkabilirsin. Aferin sana. Harika. Dört numaraya git. <laughs> Şaşırma.